Kiraz mı topluyorsun? Ağzına mı attın bir tanesini?
Hı.
<laughs> Lezzetli mi?
Hı hı.
Afiyet olsun.
Sakarmışım be.
Sakar. <laughs> Yarısı dışına atıyor. Sakarmışım be diyor. Aras'ın topladığı kirazlar. Şapık şapık nasıl yiyor? <laughs> Şapırdata şapırdata. Güzel mi tadı? Beğendin mi? Bana da senin elinden yedirsene. <coughs> Çocuğum ne yapıyorsun? Ellere bak. Bir de vişne bulursak çok güzel olur. Bu dal bastı kirazıymış. Bir de Napolyon kirazı var. Bir de vişne bulursak.